Hepinize tekrardan selamlar. Bugün öyle bir şey yapacağız ki. Ama ondan önce Allah yok yok. Bugün öyle bir soygun yapacağız ki aklınız hayaliniz duracak. Neyse, dev soygunu hazırlık ama ondan önce bir aracımızı modifiye edelim. Hemen şuradan. Hemen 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 hemen. Bak görüyor musunuz? Aracımız bembeyaz. Bunu bir siyah çekelim. Böyle normal gerçekten Allah öldük ya lan. <laughs> Neyse, dev soygunu için hazırlık yapacağız önce. Aa, gözüm önü. Bir arabamızı modifiye edelim. Hemen öyle bir plan düşünüyorum ki şu an. Çok manyak bir şey yapacağız. Direkt polisler, çünkü bankayı soyduğumuz an basacaklar bankayı. Neyse, ondan önce bir arabayı şey yapalım da. Let's go. Allah. Oy. Kır şunu. Bu soygun mükemmel olacak. Let's go. Hadi basalım hemen. Geldik zaten. Allah. <laughs> Uy, arabaya gel. Çok iyi lan. Şu kamerayı bir şuraya alıyorum. Bunlar full zaten. Okey. Şimdi hemen, oy çok güzel. Birazcık sessiz olacağım bu arada. Şeyden dolayı saat biraz geç. Respray Primary Color. Of, çok güzel hatta, neyse. Hemen şu. Hemen. Let's go. Oldu. Okey. Şimdi hemen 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 hemen. İkinci plana geçiyoruz şimdilik.
Şimdi bankanın oraya gidiyoruz. Ama şimdi soygunu yapmayacağız. Şimdi hazırlığa devam edeceğiz. Hadi o zaman, hadi hadi hadi. Let's go, let's go, let's go. Allah. Hemen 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 hemen. Let's go, let's go, let's go. Allah. Dön buradan. Hop. Bir bankaya bir gidelim. Orada ben bir hazırlık yapacağım. Polislerden kaçmak için. Polislerden kaçarken bir sıkıntı yaşamamak için bir şey yapacağım. Bir tane buraya atıyoruz. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. Bir tane kapıya. Buraya da koy. Buraya da. Ve buraya da koy. Allah. Yok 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 yok. Koş şimdi hemen bir eve gidip bir maskem falan takalım. Hemen bir eve gidelim şimdi. Bir tane maskeye takalım. Oraya hazırladık bombaları zaten. Allah. Hemen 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 hemen. Oy. Hemen hemen hemen. Let's go, let's go, let's go. Devam. Allah. Hemen abi, let's go. Geldik sayılır. Çok az kaldı. Neredeyse bitti. Geldik sayılır.
Hemen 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 hemen. Hah, geldik. Şimdi şuradan dön hemen. Allah, dur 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 dur. Sessiz olduğum için pardon ama şey lazım yani, geç bir saat şu an. Hemen hemen hemen. Hoppa, geldik, tamam. Let's go, park et hemen. Şimdi eve gir, eve gir, eve gir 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 gir. İn aşağıya. Hadi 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 hadi. Heh, şimdi şuradan hemen. Oy, direkt bunu giyelim bence. Maskeyi değiştirsek mi? Ya da yok, böyle kalsın. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ya bütün hazırlıklar tamam. Silah kontrolü yapalım. Silah olarak bunu kullanmayı düşünüyorum. Nasıl? Nasıl? Mükemmel. Weapon. Give all weapon. Tamam. Bütün silahlar geldi. Şimdi bankaya gidelim hemen. Hemen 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 hemen. Let's go, let's go. Allah. Hadi bakalım. Hemen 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 hemen. Allah. Hemen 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 hemen. Let's go, let's go, let's go. Allah, dur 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 dur. Ay dur ya. Yanlışlıkla F'ye bastım. Allah. Oy. Şuraya kadar gitti lan. Dur hadi hadi, koş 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 koş. Let's go. Lan çarpma arabamı. Allah, ne oluyor lan? Neyse dur dur. Hadi bas bas, ortalar kızışacak. Hemen arkadaşlar, hemen.
Hemen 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 hemen. Let's go. Şimdi büyük soygun başlıyor. 9 dakika hazırlık yaptık. Bak şuraya park et. Geberin. Eller yukarı. Herkes çöksün. Herkes çöksün. Çökün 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 çökün. Let's go, let's go, let's go. Bas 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 bas. Şşş, sen. Kır hepsini kır. Hemen hemen hemen. Gir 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 gir. Let's go. Heh. Hemen gir, hemen gir, hemen gir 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 gir. Bunun aynısını mı yapacağız? Ha siktir ya. Ha. Bu mu lan? Değil. Aa hadi. Uf dur bekle, ben bunu bir yapayım yoksa uzun sürecek. Heh, çözdük. O yüzden let's go şimdi. Hemen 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 koş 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 koş. Oy. Onun.
Hadi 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 hadi, let's go, let's go, let's go. Hızlı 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 hızlı. Ya ne kadar yavaşsın Franklin, ne yapıyorsun ya? Ha şöyle hızlı hızlı ya. Al şunu da. Hemen hemen hemen. Let's go. Hızlı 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 hızlı. Hemen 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 hemen. Hadi hızlı hızlı. Hı. Oy, paralara bak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hop. Evet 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 evet. Hadi son. Hadi son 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 son. Al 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 al. Al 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 al. Allah. Ne oluyor lan? Dur. Ara sıra bug oluyor bu arada. Başka kaldı mı lan? Al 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 al. Hadi hızlı hızlı hızlı. Ne oluyor lan? Hadi hemen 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 hemen. Hemen. Şimdi aksiyon başlıyor. Şimdi asıl olaylar başlıyor. Çaldığımıza göre paraları. Şimdi savaş başlasın. Acaba kaç yıldızız? 5 yıldızız. 5. Oha. Aa. Şunları da kır. Polisler nerede lan? Polisler yok. Ha, polisler kapanmış. 5 yıldızdı değil mi? Let's go. Büyük çatışma olacak. Çok büyük çatışma olacak. Kaç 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 kaç. Ulan dolmuş. Kaç abi. Büyük patladık şu an. Allah. Let's go. Ulan. Allah. Uy. Nerede bizim şeyden aldığımız silah?
Let's go. Hadi bas bas. Patlat bunu da. Bunu kullanacağım. Yok mu lan? Let's go. Bas. Let's go. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Yoksa öleceğiz. Let's go. Kaç, askerler gelince Allah. Allah. Kaç. Let's go. Lan. Let's go. Kaç abi, kaç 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 kaç. Buradan aşağıya hop. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Allah, bas bas. Hadi gelemiyorsunuz değil mi lan buraya? Oha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Oğlum, abi dur. Abi yapma. Kaç abi. Let's go. Bayağı bir para geldi bu arada bize. Allah. Kaç lira geldi? 2 milyar. Abi ne diyorsun? Don yanlışlıkla indim. Let's go. Bas abi, bas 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 bas. Of. Hemen hemen hemen. Abi bas.
Ah be, bombaları patlatmadık tabi, hemen kaçtık. Patladı şu an. Plan olamaz. Plan işe yaramıyor. Bas. Şimdi planımı iyi göreceksiniz. Bakın şimdi. Let's go. Saklanacak yerimiz var. Let's go. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Görüyor musunuz orayı? <laughs> Bakın. Tuzağa gelin şimdi. Bakın. Ha, hadi. Hadi oğlum. Plan işe yaramıyor. Niye girmiyorlar ki? Hadi lan, çıkmıyorum. Gel gel. Aa, aa, aa. Alın lan. You know I'm shy girl hoping it's. Alın lan. Geberin. Amına. Let's go. O ne lan öyle? Burada çok konuşamıyorum dediğim gibi, çok geç bir saat.
Alın lan, babanız gelsin. Babanız. Amcıklar. Gel gel geber. Amına kodum. Geber. Boom. Hop. Let's go. Kaç. Şimdi şöyle kaçacağız. Niye işaretleyemiyorum lan? Hı. Let's go. Hadi hadi hadi. Uy, tam da yerini bulduk. Dur dur dur. Let's go. Dur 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 dur. Aklıma çok manyak, çok deli bir fikir geldi. Let's go. Dur. Şimdi bakın ne yapacağım.
Şuraya gir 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 gir. F9. Hemen. Hemen hemen hemen. Çok mantıklı değil mi lan yaptığım şey? Şimdi bekleyelim azıcık. Şu şey geçsin. Hadi be, inşallah giremezler. Hadi bakalım. Hadi bit ya, hadi bit ya. Hadi hadi hadi. Bir bitsin, ben bekliyorum. Heh, bitti sonunda, iyi taktik yapmışız ha. Bin arabaya, bakayım şunları kırabilecek miyiz? Let's go. Allah. Şimdi hemen eve gidelim. Let's go. Let's go. Hemen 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 hemen. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu. Büyük bir soygun yaptık. Polislerden kaçtık. Soygunun hazırlıklarını yaptık. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ben bu videoyu 1,5 saattir falan uğraşıyorum. Ama video 30 dakika civarı bir şey oldu. Gittim, kestim, onu yaptım, bunu yaptım. Video 30 dakika oldu. Yani neredeyse 30 dakika oldu. Ama ben 1,5 saattir falan videoya uğraşıyorum. Artık bugün çok video çektim zaten.
Bunu 25 Aralık'ta çekiyorum. Yüksek ihtimalle ama 26, yani 25'te yüklerim ama farklı gün olmuş olacak yani. 12 saat o yüzden. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.